Üniversitemizin kuruluş fakültelerinden birisi olarak 1996'da kurulan Fen Edebiyat Fakültesi, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü ile eğitim öğretime başlamış, 2001'de Matematik ve Mütercim Tercümanlık bölümleri, 2004 yılında da Psikoloji bölümü açılmıştır. En yeni bölümümüz 2011 yılında açılan ve Fen Edebiyat Fakülteleri mezunlarına pedagojik formasyon, diğer bir deyişle öğretmenlik sertifikası eğitimi veren Eğitim Bilimleri bölümüdür. İngiliz Dili ve Edebiyatı, Mütercim Tercümanlık ve Matematik bölümlerimizde yüksek lisans, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümümüzde ise İngiliz Kültürü ve Edebiyatı alanında doktora programı yürütülmektedir. Fakültemiz, deneyimli ve yetkin öğretim kadrosu ile evrensel ölçütlerde ve çağdaş düzeyde güçlü bir eğitim ve araştırma olanakları sunarak öğrencilerini alanlarında donanımlı, toplumsal sorumluluk sahibi, ilkeli, eleştirel ve yaratıcı düşünebilen, yeniliklere açık, araştırmacı bireyler olarak yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Lisans programlarımız öğrencilerimizin mezuniyet sonrasında kolay iş bulmalarına olanak sağlayacak, ayrıca lisansüstü çalışmalar yapmak isteyen öğrenciler için kendilerine gerekli bilgi ve becerileri kazandıracak biçimde tasarlanmıştır. Fakültemiz bölümleri Bologna süreci koşulları ile uyumlu olarak zorunlu ve seçmeli derslerden oluşan programlarıyla yurt içinde ve yurt dışında çeşitli üniversite ve kuruluşlar ile iletişim ve işbirliği içinde eğitimlerini sürdürmektedirler. Mütercim tercümanlık bölümümüz Avrupa Birliği Komisyonu himayesinde sürdürülen ve 70'e yakın Avrupa Üniversitesi'nin üye olduğu Optimale projesinin üyesidir. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümümüz Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletindeki Incarnate Word Üniversitesi İngilizce bölümü ile kardeş bölümdür. Bölümlerimiz Erasmus Değişim Programı kapsamında Avusturya, İrlanda, Polonya, Romanya, Bulgaristan, İtalya, Belçika ve Çek Cumhuriyeti gibi Avrupa ülkelerinden üniversitelerle lisans ve lisansüstü düzeyde ikili anlaşmalar yapmıştır. Bu yıl psikoloji bölümünden bir öğrencimiz Erasmus staj programı kapsamında İngiltere'ye gidecektir. Fakültemizde öğrencilerimize uygulamalı eğitim ve araştırma olanakları sunmak üzere matematik bilgisayar laboratuvarı, mütercim tercümanlık simultane çeviri laboratuvarı, deneysel psikoloji araştırma ve uygulama laboratuvarı ve klinik psikoloji laboratuvarı kurulmuştur. Bu laboratuvarların hepsi en son teknoloji ile donatılmıştır. Fakültemiz öğrencileri fakültemizin bölümleri arasında ve üniversitemizin diğer ilgili bölümlerinde çift anadal ve yan dal programlarına devam edebilmektedirler.
Halen fakültede 400'den fazla öğrenci eğitim görmektedir. Kendi öğrencilerimizin yanı sıra üniversitemizin diğer fakültelerine matematik bölümümüzce zorunlu ve seçmeli matematik dersleri, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümümüzce de Fransızca, Almanca, Rusça ve İspanyolca gibi seçmeli dil dersleri verilmektedir. Matematik bölümümüz lisans öğrencilerine finansal matematik ve kriptoloji sertifika programı sunmaktadır. Psikoloji bölümümüz mesleki staj ve gönüllü toplumsal çalışmalar yapma olanağı sağlamaktadır. Mezunlarımızın istihdam olanakları geniş ve çeşitlidir. 2012 yılında mezunlarımızın %86'sı mezuniyetlerinin ilk 4-6 ayı içinde işe girmişlerdir. Mezunlarımızın çalışabilecekleri alanlar ve kurumlar arasında eğitim, halkla ilişkiler, finans, sağlık, insan kaynakları, reklam sektörü ve bakanlıklar, bankalar, yayın kuruluşlarını sayabiliriz. Fen Edebiyat Fakültemiz eğitim ve öğretimde, araştırmada ve tüm akademik bilimsel etkinliklerde mükemmele ulaşmayı, günümüze ve geleceğe değerli katkılar yapacak mezunlar yetiştirmeyi hedeflemektedir.